Şimdi burada buraya kadar bir sıkıntım yoktu. Buradan sonra artık routing işlemi yapacağız demiştik. Routing işlemi yapabilmek için önce arkadaşlar nereye uygulayacağımızı belirteceğiz ve import edeceğiz bazı şeyleri. Şimdi bunu import edebilmemiz için ilk etapta index nokta J S'te arkadaşlar ben böyle yapıyorum. Ha, app'in içinde yapan da var. Yapılabilir tabii ki. Import diyerek buradan mesela nedir? React router D O M dedikten sonra burada şunu yapalım arkadaşlar. Browser, şöyle Ctrl Space'e basarak giderseniz daha rahat edersiniz. Browser router değişkenini kullanacağız. Bunu as router dersek hani daha şık duruyor, öyle söyleyeyim. Router. Yani aslında şunu kullanıyoruz ama as diyerek biz bunu router'a, router'la aynı olmasını sağlıyoruz. Burada app'i sarmalamamız gerekiyor. Çünkü biz routing işlemini nerede yapacağız arkadaşlar? App'in içinde yapacağımız için router'ı benim tanımladığım o router'la bunu sarmalamam gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde sarmaladım bakın. Yani arasına aldım. Bu şekilde. Şimdi bunu arasına aldığım için artık routing işlemi yapabileceğiz e, sarmaladığımız için. Şimdi buraya geldik. E, app nokta J S klasörüne. Burada ilk başta yapacağımız olay şu arkadaşlar. Import ile o daha demin yaptığım bütün e, import şu şekilde yapıp from nereden isteyeceğiz? Tabii ki React Router D O M'dan isteyeceğiz ve burada işte neleri kullanacağız? Öncelikle link en basit haliyle. Link arkadaşlar bizim link to etiketiyle istediğimiz yere göndermemizi sağlıyor. Switch'ler bize seçenekler sunuyor ve bu seçenekleri route'lar aracılığıyla e, biz gönderebiliyoruz. E, path'ini burada belirtiyoruz arkadaşlar özellikle. Ve son olarak bir de useParams ile arkadaşlar useParams e, olayıyla da biz istediğimiz herhangi e, gönderilen I D'yi çekebiliyoruz. Şimdi bu dördünü kısaca anlattım. Gelin bunları asıl nerede kullanılıyor hemen görelim. Şimdi öncelikle A etiketine ihtiyacımız olmayacak, olmayacak arkadaşlar. Fakat bizim class'lara ihtiyacımız olacak. Öncelikle şöyle yapmak istiyorum. Ee, şöyle yaparsak link diyelim ve bunu kapatalım şu şekilde. Link to diyerek to eşittir. Biz burada slash diyerek arkadaşlar ana sayfayı belirtiyoruz. Yani bu e, localhost slash olarak kalsın. Direkt ana sayfa olduğu bu şekilde belli olacak. Birazdan hakkımızda ne yazacağız? Slash'tan hemen sonra hakkımızda şeklinde yazacağız. Sonuna ne bir H T M L, ne şu ne bu, herhangi bir şey yazmayacağız tabii ki. Burada link etiketini açtık. Bir de kapatalım tabii ki bunu hemen. Evet, link etiketini kapattık. Şu ana sayfayı arkadaşlar şunun arasına aldıktan hemen sonra şu class name'lerini hemen bu linkin içine getireceğim arkadaşlar ben. Ve artık A etiketiyle işim bitti ve burayı silebilirim. Hatta şuradan geldim, kontrol S'ye bir bastım. Şurası bakın e, tabii daha altı çizili olmadı mı? Bir baktığımda altı çizili olmadı. Neden? Bir bakıyorum. Class name. Ha, ben tabii class'ları verdiğim için arkadaşlar olmadı. E, class'ları vermeseydim olacaktı. Şimdi burada aynılarını hemen bunlara da geçerli hale getirelim. Hemen alt tuşuna basarak şuralarda hepsine uygulamış olalım. Linki açtık, kapattık. Şu şekilde kapattık ve şöyle yapıyorum. Bunların aynısını kopyalayıp arkadaşlar öncelikle bir class name'lerini bir yapıştıralım. Hızlanmak adına arkadaşlar. Ve hakkımızdayı şunun arasına aldım. Ürünleri aldım ve iletişimi de hemen buraya koydum. Burada arkadaşlar şu A'lara artık ihtiyacımız kalmadı. Hemen şu A'ları bir silelim. Evet. Şu an A'ları da sildim ve kontrol S yaptım. Fakat e, burada tabi to etiketlerini koymayı unuttuk. En önemli şey o zaten. Nereye gideceğini belirtiyor arkadaşlar. Şöyle yapalım bir. To diyorum. Eşittir. Çift tırnak içerisinde slash. Mesela şuna hakkımızda yazalım. Tabii ki şuraya ürünler diyorum ve şuraya da iletişim şeklinde yazmış oldum. Şimdi göndereceğim yere gönderecek miyiz? Bakalım. Yenile dedim ve hakkımızda'ya tıkladım. Bakın gördüğünüz gibi hakkımızda geldi. Ürünler, iletişim, link etiketimiz gayet güzel bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Fakat tabii ki hakkımızda'ya, ürünlere ve iletişime gitmiyor. Değil mi arkadaşlar? Şimdi burada gitmesini sağlayacağız. Yani nasıl? Hakkımızda'ya tıkladığımız anda biz ne yapmamız gerekiyor? Bunu hakkımızda'ya göndermemiz gerekiyor ama bunu nasıl e, sağlayacağız? Gelin bakalım. Şimdi şuraya geldik. Hakkımızdayla başlayalım diyelim. Şurada hakkımızda da Ne diyelim? Div class e, div class name eşittir. Bunlar arkadaşlar tabii ki şey kodları, e, ne diyelim? Bootstrap kodları. Nokta row dedik ve nokta col M D on iki içerisinde yine bir alert içerisinde yazacağız arkadaşlar. E, alertimiz burada mevcuttu hatırlarsınız. Şu alerti hemen alıyorum. Kopyaladım ve şuraya getirdim, yapıştırdım. Şöyle şunu da şuraya kaydır verelim. Şimdi buradakinin aynısını zaten diğerlerine de kopyala yapıştır yapacağız. Hakkımızda sayfasına hoş geldiniz şeklinde. Şimdi e, buranın aynı yapısı diğerlerinde de hemen hemen üç aşağı beş yukarı aynı olacak. İletişime geldim. Şunu hemen yapıştırdım. Ürünlere geldim. Tabi ürünlerde bayağı bir değişiklik var ama neyse onu da halledeceğiz inşallah. Ürünler sayfasına hoş geldiniz. Şurada da iletişim, iletişim sayfasına hoş geldiniz. Evet, hakkımızdayı da şu şekilde bitirelim. Peki biz burada linklerimizi gönderiyoruz. İyi güzel de peki hakkımızda nokta J S X'in içerisini nasıl okuyacak bu? İşte tam o noktada biz neyle başladık? Linkle başladık. Switch ile devam edelim. Switch ile tabi bunu nerede yazmamız gerekiyor arkadaşlar? Ee, bunun bitiminde de yazabilirsiniz. Fark etmez. Burada getirdim ve şurada switch komponenti şuradan getirdikten sonra her bir route'a, route diyoruz biz bunlara arkadaşlar. Route e, yol anlamında path'ini belirtmemiz gerekiyor. Path eşittir çift tırnak içerisinde e, slash. Bu nereye gidecek arkadaşlar? Bunun gideceği yer belli. Ana sayfa. Ana, e, ana sayfa yani app nokta J S'in kendisine gitmesi gerekiyor arkadaşlar. Tamamen kendi e, sayfası olması gerekiyor. O yüzden buraya herhangi bir şey yazmıyorum şurada ve bir route daha belirliyorum. Route'un hemen path'i ne diyeceğiz? Slash hakkımızda hakkımızda ve burada burada getirmesi gereken komponent ne arkadaşlar? Yukarıda da hatırlarsınız tanımladık. Şunu silelim. Şöyle olsun. Yani bu bir sonuçta parametre almayacak. Hakkımızda hani hatırlıyorsunuz. Şunları arkadaşlar biz import etmiştik sayfamıza. Import ettiğimiz yeri burada geliyorsunuz ve path'ler aracılığıyla hakkımızda dendiği anda hakkımızdanın komponentini getiriyor dışarıdan ve bunu route etmiş oluyor. Hemen bunu, şunlara da bir bakalım. Şöyle bir kontrol D D yaptım. Şuraya işte nedir? Ürünler ve neydi? İletişim değil mi? İletişim. Şuraya geldim. Ürünler ve İletişim. Evet. Şimdi bu route'ları yaptık. Gelin bir sayfada bakalım. Şuradan yenile dememe de gerek yok aslında da. Hakkımız ana sayfa, hakkımızda ürünler, iletişim. Her defasında ana sayfaya hoş geldiniz diyor. E bu böyle olmaması lazımdı, değil mi? Şimdi e, bunun bir nedeni var tabi. Hakkımızda e, sayfasında, hakkımızda sayfasına hoş geldiniz. İletişimde iletişim sayfasına demesi gerekiyor. Bunun nedeni şu: route'larda path olarak biz slash verdik ya arkadaşlar. Slash'ı verdiğiniz anda hep burayı algılayacaktır ve hep burada kalacaktır. Yani şurada da slash'ı görüyor gördüğünüz gibi. Buradan sonrasını umursamıyor. O yüzden şurada exact, yani kesin olarak bu şekilde yaptığınızda bu sefer arkadaşlar ana sayfa hakkımızda'ya geldim. Hakkımızda sayfasına hoş geldiniz dedi. Ürünler dedim. İletişim dedim. Yalnız burada da ne görünüyor <laughs> arkadaşlar? Ana sayfaya hoş geldiniz görünüyor. İşte bunun da görünmemesi gerekiyor. Bunun için bir bakalım arkadaşlar burada. Baktığımızda biz yaptığımız hata şu. app nokta J S'i ana sayfa olarak aldık biz. Fakat e, şu tanımladığımız ana sayfaya hoş geldinizi aslında biz yine aynı şekilde bir ne olarak tanımlamamız gerekiyordu? E, switch'i burada kullanarak arkadaşlar e, bizim bu işlemi yapmamız gerekiyordu. Fakat e, biz bunu yapmadık. Biz hemen şurada komponentler içerisinde bir ana sayfa e, J S X tanımlamam gerekiyor benim aslında. Ana sayfa nokta J S X şeklinde. Ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Şu şekilde. Ve biz bunu tabii şu normal şeyler gibi import etmemiz gerekiyor. Hemen import edelim. Import dedik. Slash ile component'lar içerisinde ana sayfadan gelecek. Şuraya ne diyeceğim? Ana sayfa dedik. Şimdi ana sayfa dedikten hemen sonra burada route arasında hemen bunu ne ana sayfa olarak çekebileceğiz, değil mi? Şu şekilde. Şimdi biz bu switch'i arkadaşlar aslında Ctrl X diyerek bu switch kısmını şu ana sayfaya hoş geldiniz e, yazısı yerine bizim nerede kullanmamız gerekiyor? Şurada bir bakalım bir. Hakkımızda evet container row e, şeklinde yapılmış. Col M D on iki içerisinde hakkımızda sayfasına hoş geldiniz demiş. Bizim aslında row hani şurada kullanabiliriz aslında. Şurada row'un içerisinde şunu komple yok edip arkadaşlar ya da burada kullanalım ya. Şöyle yapalım.
Fakat ana sayfanın içinde herhangi bir şey yok. Hemen şunu hakkımızdadan kopyalayıp ana sayfanın içine de yapıştıracağım. Bu çok önemli değil. Şöyle yaptım. Şimdi gelin bir bakalım. Evet, şu an hakkımızda ürünler, iletişim, ana sayfa, hakkımızda ürünler. Ürünlerde bir sıkıntı var. I D ana sayfa olarak geliyor sadece. Şu şekilde hakkımızda sayfasında bir sıkıntı yok. Ürünlerde sıkıntı var. İletişimde yok. Ana sayfa. Ana sayfada hakkımızda sayfasına gidiyor arkadaşlar. Ana sayfaya tıkladığımda hakkımızda sayfasına gidiyor. Hemen ona bir bakalım. Root path ana sayfaya. Ha, aslında gitmiyor. <laughs> Şuradan kopyaladığımız için şuraya ana sayfa. Ana sayfaya hoş geldiniz diyeceğiz. Şimdi buraya gelip baktığımızda bakın ana sayfada ana sayfaya hoş geldiniz. Hakkımızda ürünler, iletişim. Ha, ürünlerde de bir sıkıntım var. Hemen ürünlere bakalım. Ha, kaydetmemişiz arkadaşlar. Kaydettik. Şimdi ürünler, iletişim. Bakın route işlemim path ile beraber en basit haliyle bu şekilde yapılıyor. Fakat e, bizim bir de neyimiz kaldı arkadaşlar? Ürünlerde şöyle kartlar tasarlayıp onu bir veri e, yapısı şeklinde güzel bir uygulama yapmaya çalışalım. Şimdi bunun için yapmamız gereken şu, şu indeksi kapatalım. Artık bizim işimiz bunlarla kalmadı. Sadece app ile ürünler arasında gidip geleceğim. Ha, bir de parametreden bahsetmiştik hatırlarsanız arkadaşlar. Yani parametreden bahsettim dediğim şu. Şurada hani hakkımızda tıkladığımızda I D hakkımızda, yani şunun aynısını şuraya nasıl yazdırabilirim? Ürünler dedim. Ürünler şeklinde şu I D'yi buraya nasıl yazdırabilirim diye şimdi bir o olaya bir bakalım arkadaşlar. Öncelikle şu I D olan kısım, e, kısma geldim burada ve warning element demiş I D ana sayfa. Şimdi ben bunu ne yapayım? Öncelikle bir switch içerisine alayım arkadaşlar. Çünkü bir route belirlemem gerekiyor. Yani bir path verecekseniz mutlaka bunu yapmanız gerekiyor. Route içine aldığım şey de şunu diyorum. Path eşittir çift tırnak içerisinde ve slash'tan hemen sonra iki nokta üst üste I D Ahmet Mehmet hiç önemli değil. Buraya bir şey veriyorsunuz. Ben I D diyorum ve route içerisinden biz bunu ne yapmamız lazım? Bir e, function getirmemiz lazım ya da bir component getirmemiz lazım. Ben burada arkadaşlar hepsi için ayrı ayrı J S X açmak yerine şurada hemen bir fonksiyon oluşturma yoluna gideceğim. Function child şeklinde, çocuk şeklinde, çocuğu şeklinde ya da istediğiniz herhangi bir şey diyebilirsiniz. Burada şunu yapacağım.
Diyeceğim ki let, neyi alıyorum ben arkadaşlar buradan? Bakın burada I D'yi alıyorum değil mi? Burada let I D. Bu I D'yi ne sayesinde alacağım? Yukarıda tanımlamıştım. UseParams şeklinde. Yani parametreyi kullan anlamında. Ve biz bunu hemen return ile return ile döndürelim. Return ile döndürmede şu şekilde bir tabii ki div ile sarmalamam gerekiyor bunu ki ana bir divim olsun. H üçler içerisinde ne diyelim? I D iki nokta üst üste ve burada I D. Şimdi bu I D ne oluyor arkadaşlar? Slash'tan hemen sonra ne geliyorsa onu parametre olarak I D üzerinden, params üzerinden gönderiyor ve bunu biz burada istediğimiz şekilde kullanabiliyoruz. Aslında işin olayı, özü o. Hemen gelin bakalım gerçekten olmuş mu? Hakkımızda ürünler iletişim olmamış. Şimdi e, bir bakalım burada neden olmamış. Hemen ona bakıyorum. E, switch e, route path arkadaşlar aslında olmuş da şöyle söyleyeyim size. Biz burada child'ı kullan, e, tanımladık fakat kullanmadık. Biz burada iki türlü kullanabiliriz. Ya şunun içinde yapacaksınız child'ı ya da bunun içinde çok e, daha farklı bir yöntem olarak children, children şeklinde tanımlayabilirsiniz. Children eşittir ne diyeceğiz? Child'ı göndereceğiz buradan. Hemen bir bakalım ama child'ı bu şekilde göndermeyeceğiz tabii. Bu bir komponent olarak göndermem gerekiyor benim. Fonksiyon olarak değil. Şu şekilde. Bu şekilde gönderdiğimiz zaman bakın şimdi bakın I D ürünler. Ürünler nereden geldi? Buradan geldi. İletişime bakalım. Bakın iletişim. Şuradan aynısını getirdim. Hakkımızda. Hakkımızdayı getirdim ve böylece parametreler üzerinden dinamik bir yapıya ulaşmış oldum arkadaşlar. Peki bunu nasıl yaptım? Şuradaki use params'ı kullanarak yukarıya I D göndererek işimi bitirdim.
You.